İbrahim Karagül. 2023'ten umutlarını kestiler. Olağanüstü arayışlar başladı. İstiklal Savaşı içeride yaşanıyor. 15 Temmuz'dan beter olursunuz. Asıl İstiklal Savaşı Türkiye'nin kendi içinde yaşanıyor. Anadolu'nun kurtuluşu için verilen mücadele Türkiye'nin kurtuluşu için bir kez daha veriliyor. Ama tehdit Ege'nin karşı yakasında değil, bu sefer içeride. Saldırı içeriden geliyor, işgal içeriden yürütülüyor. Bu Erdoğan'ı devirmenin çok ötesinde bir hesap. Çok azımız farkındayız belki ama Türkiye'yi devirmeye çalışıyorlar. Bu amaçla Çanakkale'de karşımızda olanlar kadar geniş bir ittifak kurdular. Osmanlı çöktü, Cumhuriyeti kurduk. Dünya düzeni çöktü, harekete geçtik, buna saldırıyorlar. Osmanlı çöktükten sonra Cumhuriyeti kurabildik. Şimdi dünya düzeni çöküyor, biz yeni ve çok daha güçlü bir şey inşa etmeye çalışıyoruz. İşte onu durdurmaya, yıkmaya çalışıyorlar, ona saldırıyorlar. ABD ve Avrupa'nın İsrail ve bazı bölge ülkeleriyle birlikte yürüttüğü Erdoğan'ı devir, Türkiye'yi durdur planlamasının bütün mevzileri bu amaçla içeride oluşturuldu. Dışarıdan çevreleyenler en şiddetli cepheyi içeride kurdu. Türkiye'ye karşı savaş içeriden yürütülüyor. Türkiye'yi Türkiye ile vurmaya çalışıyorlar. Silahlarımızı, kurşunlarımızı kendimize, ülkemize, vatanımıza, inançlarımıza, ideallerimize ve gelecek hesaplarımıza çevirdiler. Erdoğan'ı devirince, yerine kontrol edilebilecek birini atayınca bu savaşı kazanacaklar. Öyle planlıyorlar ama bunu başarırlarsa gerçekten kazanacaklar. Bizi gör, bizi seç, biz Türkiye'yi durdururuz diyen siyasi liderler. Türkiye'yi bu yoldan çevirecekler, içeriye sıkıştıracaklar. Kendileri için bir garnizona dönüştürecekler. Uyanan bir milleti bir yüzyıl daha susturup uyutacaklar, hesapları bu. Bu role talip o kadar siyasi parti, siyasi lider var ki pervasızca, acımasızca, nasıl algılanacağını düşünmeden, tarih bize nasıl yazacak demeden Avrupa başkentlerinden, ABD'den destek dileniyor, onlara yardım çağrıları yapıyor. Bizi gör, bize görev ver, bizi seç diyen o kadar isim dolaşıyor ki ortada. Biz Türkiye'yi durdururuz, içeriden durdururuz, Ege'de, Akdeniz'de, Libya'da, Kafkaslar'da, Suriye ve Irak'ta durdururuz sözü veriyorlar. En önemlisi de Birinci Dünya Savaşı sonrası mevziye geri çekeriz diyorlar. Sadece CHP sanıyorsunuz. İslamcı, milliyetçi, solcu, liberal, ulusalcı hepsi var.
Gönüllü kölelik bir fikir değil, tercih değil, bir karakter zaafı, bir ruhsal hastalıktır. Siz bunları CHP ya da klasik muhalefet sanıyorsunuz. Siz bunları PKK, DHKPC gibi terör örgütleriyle sınırlı sanıyorsunuz. Siz bunları Batı'nın içerideki dar kurye ağları sanıyorsunuz. Siz bunları Osmanlı'dan Cumhuriyet'e aktarılan, bugünlere taşınan güçlü aileler, yerli görünen yabancılarla sınırlı sanıyorsunuz. Ama öyle değil, İslamcı, milliyetçi, solcu, etnik ayrımcı, liberal, ulusalcı, bütün siyasi kimliklerden bir yapı oluşturdular. Bir vesayet cephesi, bir Türkiye'yi durdurma bloğu inşa ettiler. Dün Erdoğan'ın yanında olan bugün en çirkin dili kullanıyor. Daha dün Erdoğan'ın yanında olan en kritik görevlerde bulunan isimlerin bugün en çirkin, en seviyesiz siyasi dili kullandıklarını, en korkunç saldırıyı yaptıklarını, Türkiye'nin tarih yürüyüşüne cephe aldıklarını görüyoruz. Ülkenin iyiliği için tek söz etmeden, tek bir şey önermeden yıkıcı cephelere yamandıklarını görüyoruz. Hayatları boyunca Büyük Türkiye söylemleriyle öne çıkanların bugün ABD ve Avrupa başkentlerinde bize rol verin diye yalvardıklarını görüyoruz. Marmaris'e giden suikastçiler gibi. CHP'li Engin Altay'ın umarım Erdoğan'ın sonu da Menderes'e benzemez cümlesi bir siyasi hesabı açık ediyor. Bunu CHP'den ve unsurlarından defalarca duyduk. Onlar Erdoğan'ın sadece devrilmesini değil, idamını bir siyasi hedef haline getirdiler. 15 Temmuz'da Marmaris'e giden suikastçilerle Engin Altay'ın açık ettiği misyon aynı. Ancak bu CHP ile sınırlı değil artık. Erdoğan'dan ayrılan Ali Babacan'ın sadece emekliler değil muvazzaf askerler de böyle bildiriler yayınlayabilir anlamına gelen cümleler kullanması bize başka bir şeyi işaret ediyor. Bir siyasi proje bu. Erdoğan'a bir son hazırlamak. Kimler var? Bu Türkiye'yi durdurmaya ayarlı ABD ve Avrupa projesinin nihai hedefi. Erdoğan'ı devreden çıkarırlarsa Türkiye'yi durdurabileceklerine inandıkları için bunu bir siyasi proje olarak muhalefet ittifakının önüne koydular. Hiçbirinin itirazı olmadı, hepsi sahiplendi. Şimdi CHP'den PKK'ya, AK Parti'den ayrılan muhafazakar muhalefet partilerinden ittifakın diğer üyelerine hepsi bu misyonla Erdoğan'a bir son hazırlamak için çalışıyor. Bu yapılar ve çevreler Türkiye eksenine, Türkiye'nin 100 yıl sonra yeniden ayağa kalkmasına, kendisinin bir merkeze dönüşmesine, bölgesel ve küresel güç biriktirmesine karşı silah kuşandı. 2023'ten umut kestiler. ABD'nin, Avrupa'nın, İsrail'in, Türkiye uyanışından huzursuzluk duyan ülkelerin silahını sadece Erdoğan'a değil, ülkeye, millete, yüzlerce yıllık siyasi genetiğe ve hafızaya doğrulttular.
2023'ten umutlarını kesmişler, normal yollardan siyasi süreç içinde Erdoğan'ı devirebileceklerine dair umutlarını yitirmişler. Sadece onlar değil, Türkiye'yi devirmeye çalışan arkadaki güçler de umutlarını kesmiş. Bu yüzden darbe, idam, demokrasi dışı araçlarla müdahale umutlarını yeniden yeşertiyorlar. Özellikle AK Parti'den ayrılanlarda 15 Temmuz saldırısının başarısız olmasının hayal kırıklığı çok belirgin. Yeni bir olağanüstü durum arayışı. Acaba bize bir fırsat daha çıkar mı? Acaba bir fırsat daha çıkar mı beklentisi aşikar. Bu amaçla bir tür olağanüstü durum arayışı çok öne çıkıyor. Kullandıkları siyasi dilin çirkinliği ve seviyesizliği PKK-FETÖ literatürüyle birebir aynı. Yalan ve kurgunun böylesine sistematik hale getirilmesi, bunun bir siyasi dil olarak pazarlanması tamamen FETÖ öğretisidir. Onlara da bunu kimlerin öğrettiğini zaten biliyoruz. Öyleyse birileri birilerini bir şeyler için ikame ediyor demektir. 15 Temmuz'dan beter ederiz. AK Parti'den ayrılan iki siyasi partinin kullandığı dil CHP'den daha kirli. Onların oluşturduğu medyanın kullandığı dil Sözcü gazetesinden daha seviyesiz. Türkiye'yi kendisiyle vurmak, muhafazakar kimlikli iktidarı muhafazakarlarla bitirmek. Erdoğan'ı kendi eski adamlarıyla devirmek. Mesele, proje, hesap budur. CHP'li Engin Altay'a ve tüm açık ve gizli darbecilere İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun cümlesiyle cevap verelim. 15 Temmuz'dan beter ederiz. Olağanüstü arayışa girenler bu sefer yer yerinden oynar. 2023'te amaçlarına ulaşamazlarsa ya da ulaşamayacaklarını anlarlarsa bir olağanüstü müdahale daha deneyecekler. Bunun en büyük kanıtı kendi ifadeleri, duruşları, arayışları, çalışmaları. Bu sefer karşı darbe sadece onlara değil, arkalarındaki bütün güçlere karşı da olacak. İşte o zaman yer yerinden oynar. Hiçbir güç, hiçbir kukla Türkiye'yi bu büyük yükselişten döndüremez. Hepsi tarih dışı kalacak. Türkiye önüne çıkan her engeli kendi gücüyle aşabilecek bir ülkedir. Artık öyleyiz. İbrahim Karagül.